Cemê xuya dikin.
Van Başkale'den geliyoruz. seksen gündür yoldayız. Daha bir haftamız, bir iki üç günümüz var. Ee, hayvanımızı otlata otlata geliyoruz. Bazı yerlerde millet bırakmıyor. Bazı yerlerden bir iki gün dinleyip geliyoruz. Gece beklenip gündüz geliyoruz. Gündüz beklenip gece geliyoruz. Değişen var. Ee, tarım e, yaya raporu bize vermiş, yayayla geliyoruz. seksen gündür yoldayız. Ee, ekmeğimiz e, hepsi eşeğin yükündedir. Ya yabani hayvanlarda zaten kurt var, köpek var. O hırsızlık var zaten, kaybeden kaybediyoruz, gelen geliyor. He. Biz de mesela ara, ara sıra haftada bir sayım yapıyoruz. Ya e, renklerinden çıkartıyoruz. Küpe numarası var. Bazı hayırlı hayırlı köyler var. E, numaraları tarıma veriyor. Tarım bize cevap veriyor. Diyor hayvanınız kaybolmuş falan köyü e, bulmuştur. Ya da kurt yemiştir ya da böyle. Bazıları yardımcı oluyor. Bazıları yardımcı oluyor, bazı yardımcı olmuyor. Mesela bazıları gidip ekmek istiyor, ekmek veriyor, bazıları ekmek vermiyor. seksen günü yoldayız. Ondan sonra ailemizle gelmiyoruz. Bazıları ailesiyle beraberdi, biz ailemizle gelmiyoruz. Çünkü biz e, şepirzeyiz. Biz niye bayanlar kendimizle şepirze etsek, e, bizimle eziyet çekse, biz kendimizi, biz çobanız. Mesela de, şimdi e, kışın e, üç günde bir, iki günde bir su veriyoruz. Su olmadığı zaman, olduğu zaman zaten her gündür. Olmadığı zaman iki üç günde bir. Bir de bu Mardin tarafında su yoktur. Genellikle suyu alıyoruz.
Tu gidî tu bê ne mane.
Na mübadele beri ne fili mübadele ve hatin bes
Aytel wada jor neheri. Ya ma ما باي كيلي كيلي ناهوي ما ضربيه.
Kere dimun da bu.
هذا خدا تبي فازو ما
Vaka vize şwarem.